Selam arkadaşlar, Berkay'dan Tarih Notları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Büyük Usta Rasim Öztekin'i anlatacağım. Rasim Öztekin kimdir? Rasim Öztekin on dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Liseyi Galatasaray Lisesi'nde tamamlamıştır. Üniversiteyi ise İstanbul Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu'nda tamamlamıştır. Rasim Öztekin'in iki evli olmuştur. Rasim Öztekin'in ilk evliliğinde Pelin Öztekin isiminde kız çocuğu dünyaya gelmiştir. Rasim Öztekin ile Pelin Öztekin araları çok iyi bir baba kız ilişkisi vardır. bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan beş arası televizyon programlarında şov programları yapmıştır. Rasim Öztekin T R T'nin seksenler dizisinde Fehmi karakteriyle yediden yetmişe herkesin sevdiği bir oyuncu olmuştur. Başta benim. Fehmi karakteriyle insanları güldürür, öğütler verir ve güzel konuşmalar yaparak herkesi etkilerdi. Rasim Öztekin sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihinde kalp yetmezliğinden altmış iki yaşında vefat etmiştir. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.